Evet arkadaşlar, burayı da kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Şimdi 1 2 tane zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz elimize, bir tane atlayıp diğerine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yine 1 2 zincir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Diğerine tekrar ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz, bir atlıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra başına kadar, yani sıranın sonuna kadar, tekrar buraya gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, başa geldim. Şu başa geldim. Yine iki zincir çekip başa geldim ve birleştirdim. Şimdi 1 ve 2 zincir çekiyorum. Bu başa batmıyorum. Araya ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi bir tane bu başa yapıyorum. 1 2, tekrar bir tane alıyorum. Tekrar bu başa ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar bir tane alıyorum. 1 2. Şimdi iki tane boşluğa yapıyoruz. Bir tane de tepelerine batıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane alıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve bir tane tepeye batıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde sıranın başına kadar etrafını gidiyorum. Evet, başa geldik. İki araya bir tepelerine batarak başa geldik. Şimdi bu tepesine batıyoruz ve kaydırma şekliyle birleştiriyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi burada daha önce hatırlıyorsanız iki tane atlayıp bir tane atlayıp ikincinin tepesine batmıştık. Şimdi burada 1, 2, üçüncünün tepesine batacağız ve ikili trabzan yapacağız. 6 tane ikili trabzan yapacağız. 3, 4, gördüğünüz gibi 5 ve 6. 6. trabzanımızı da yapıp bu dibine kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şimdi yine bir tane alıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncünün tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Yine 6 tane. 2, yani 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Yine dibine, şu dibine kaydırma, bu dibine işte şuraya kaydırma. Allah Allah. İnat etti. Bu şekilde, evet işte. Gördüğünüz gibi bu şekilde yine bir tane alıyoruz. 1, 2, üçüncünün tepesine 1, ikili trabzan, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanımızı yapıp dibine batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Daha sonra bu birleştirme yerlerini temizleyeceğiz zaten. Bu şekilde yine başa gelene kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sıranın başına geldik. Şimdi burada birleştireceğiz. Şimdi bu ortaya gelene kadar kaydırma yöntemiyle devam ediyoruz. Yine aşağıda yaptığımız gibi ortaya geleceğiz. Ortadan. Şimdi buradan bir tane daha yapalım. Bu ortada, bu arada zincir çekeceğiz. Burayı birleştireceğiz. Aynı buradaki gibi şurayı yapacağız. Şimdi çekelim zincirimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siz de kendiniz burada böyle ölçerek 6, 7 kasmayacak şekilde bu ortaya tekrar ortada birleştireceğiz çünkü kasmasın. Kaç tane gelirse, çünkü penye ip bazen kalınlığı inceliğiyle değişebiliyor. O yüzden de şimdi ben bir sayı veriyorum. Ben 7 tane yaptım ama siz tabii ipinizin kalınlığına, inceliğine göre bu ortaya gelecek, kasmayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bu ortada sık iğne yaparak birleştireceğiz. Bu şekilde yine sıranın başına kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldik. Tekrar başlandığımız, yani şu kısma değil de buraya batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Daha sonra 1, 2 zincir çekiyoruz ve bir tane alıyoruz. İkili trabzan yaparak Buradaki zincirlerimizi, yani şu boşluğumuzu dolduruyoruz. Tabi bu yine dediğim gibi penye ip olduğu için ipe göre değişiyor. Kalınlığına, inceliğine göre değiştiği için belli bir sayı veremiyorum. Şu anda yapacağım ve kaç tane doldurduğumu size de söyleyeceğim. İkili trabzan yapıyoruz yine. Yine çok fazla doldurmayacağız. Büyümesini de işte şekline göre, yani sırası büyüdükçe ona göre iki tane zincir çekmiştik. İki zincir çektiğimiz bu. Onun haricinde, yani onu da sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmış olduk. Şimdi diğerine geçiyoruz. Yine 8 tane ikili trabzan yaparak dolduruyoruz. Bu ikincisi. 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha yapıyoruz. Yanlış olmasın, sayalım. 8 tane ikili trabzan yaparak bu sıramızı da her birine 8'er tane ikili trabzan yaparak yine tekrar bu başa kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başa geldik. Yaptık bütün sık iğnelerimizi. 8'er tane yaptık. Şimdi burada başta batarak sık iğne yapıyoruz ve birleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonrasında 1, 2 tane, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz. Burada bir tane atlıyoruz. İkincisinin tepesine batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz.
Tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane alıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Diğerine ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde yine bir zincir çekip bir tane atlayıp ikincisine ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkincisine ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu sıramızı da gördüğünüz gibi bu şekilde devam ederek tekrar başa geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar geldik. Yani bir zincir çektik aralarında, birer tane atlayarak ikili trabzan yaptık. Şimdi burada birleştireceğim bunu tepesine kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Daha sonra 1 2 zincir çekiyoruz ve arasına bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bu sefer tepesine batıyoruz. Daha sonra tekrar bir tane alıp ortaya arasına ikili trabzan yapıyoruz ve tekrar tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Tabii bu şöyle de bir şey var. Bu penye ipte değişebiliyor. Yani penye ipte eğer sizin ipinizde bu ara, hani bu ölçüler verdiğim zaman yaptığınızda daha geniş oluyorsa siz arasına iki tane ikili trabzan da yapabilirsiniz. Sonra tepesine de batabilirsiniz. Yani bu sizin tamamen elinizle ve ipinizle değişebiliyor penye ipte. Diğer iplere benzemiyor. Makrome ile yaptığımız gibi olmuyor. Benimkinde şu anda bu ipimde ve elimin sıkılığına göre şu andaki sıramızda bir tepesine, bir ortasına, bir tepesine, bir ortasına ikili trabzan yaptığımda gayet düzgün oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar da düzelecek zaten. Şimdi sıraya gittiğimizde onlar da açılacak ve düzelecek. Bu şekilde de bu sıramızı yapıp tekrar bu başa geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yine son sıramızı birleştirdik. Aynı aşağıda diğerlerinde yaptığımız gibi birleştirdik. Şimdi bu çiçeklerimizi yapacağız. Bu benim 1, 2, 3. çiçeğim olacak. Bu şekilde aynı gene ama bu aralarda daha önce ikişer tane atlamıştık. Şimdi 3 tane atlayacağız. 1, 2, 3 bu sırada.
Tabi bu siz yine dediğim gibi ipinize göre kendiniz düzgün duracak şekilde, şurada gördüğünüz gibi katlanmayacak, yani marullanmayacak ya da kasmayacak şekilde arayı kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde 6 tane yine ikili trabzan yapacağız. 4, 5 ve 6. Tekrar ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncüye tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde devam ederek kasmadan, marullanmadan başa kadar geliyoruz.